O da zaten miyav miyav demeye başladı. Çocuğun kafaya fazla vurduk herhalde. Hala miyav diyor çocuk. Bak yemin ediyorum çocuğun var ya kafaya çok kötü vurduk. Direkt travmaya girdi. Dayak yeme manyağı olduk abi. Adada Şamaroğullarına döndük ya. Erberk'e döndük abi. Sağa sola miyav hav hav demeye başladık abi ya. Abi en son intikam ateşiyle yanıp tutuşuyorduk. Çünkü beni dövmüşler, ağzımı burnumu kırıp yamultup bir kenara atmışlardı abi. O andan itibaren delirmeye başladım ve gördüğüm her şeye saldıracaktım. Bu nasıl bir adalan diyordum, merhaba demeden direkt buna sopa gösterip ağız burun dağıldılar. Ne olduğunu bile anlamadık. Sözde delikanlıyız diye geçiniyoruz abi dedim. O ara bir adada doğdum abi tekrar. Adadan başladım diğer bir adaya doğru gitmeye ama biz de ne yüzme ne yürüme. Yavaş yavaş abi adama doğru yol aldım. Ada abi böyle ferah ortam. Hayvanlar mayvanlar var ama umurumda değil hiçbir şey. Tek derdim var. Birini bulacağım, pataklayacağım abi. İntikam, intikam, intikam. Yanıyorum intikam duygusu diye. Öyle gezerken abi aklıma geliyor. Ben diyorum zıplaya zıplaya buradan karşıya geçemem. Gel kardeş kendime salmal tahtadan bir şeyler yapayım diyorum. Ve yola girişiyorum. Kendime bir tane abi böyle tahtadan sala benzer bir şey yapıyorum. Oturuyorum ama abi sıkıntı var. Oturuyorum. Allah Allah gitmiyor. Abi yanlış bir yere mi oturuyorum arkadaş? Bu sala benziyor, gitmesi lazım. İniyorum, arkasına geçiyorum. Abi itmeye çalışıyorum, yok. Uğraşıyorum da uğraşıyorum. Bak abi yüzmeye çalışıyorum, arkasına geçiyorum, itiyorum, yok, kafa atıyorum, kafa atıyorum. Defalarca kafa atıyorum, intikam intikam diye bağırırken acaba diyorum bir sıkıntım var. Çalış çalış çalış, hareket et. Bir yere oturuyorum abi, tamam. Abi gemiyi yönetmeyi bile bilmiyorum. Düşün o haldeyim yani, sinirden var, stres küpüyüm. Birilerini bulup acilen dalmam lazım abi. O şekilde yolculuğuma başlıyorum. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. İnsan arıyorum abi etrafta. İnsan. Bu adaya benden başka birilerinin de düşmüş olması lazım diyorum. Çünkü birilerini gördüm bir önceki bölümde. Hadi bir tanesi dallama biraz böyle enayi tavrı vardı ama bir tanesi geldi beni ağzı burnu kırdı abi. Kavgaya ayrılalım derken arada biz gittik. Nasıl intikam ateşiyle yanmayayım abi? Tanımıyorlar koca kafalı beton Kamil'i. Abi o arada ben tabii gemiden inerken de sorunlar yaşadım. Bize dert bitmiyor abi. Dedim ki gemiyi de geri alalım kardeşim. Malzeme her zaman yapmakla uğraşamayız. Oturduğum gemiyi abi, inanabiliyor musun? Oturduğum gemiyi abi kırmaya başladım. Böyle bir şey yok abi ya. Böyle bir şey kesinlikle yok. Bunları yaptım yani işte. Sonra oradan abi odunlarımı topladım, yola çıktım, devam. Devam abi, arıyorum, etrafı kesiyorum, acaba mı diyorum. Etrafta ilginç ilginç nesneler görüyorum abi. Nasıl bir adaya düştüm bir görsem var ya. Ya Kamil sen anlatıyorsun her şey iyi hoş da. Kardeş bazen bana atıyormuşsun gibi geliyor ha. Fena sallıyor. Yok abi ne atması ya. Ben sana demedim mi bir önceki bölümde dedim abi benim soyadım doğru dedim ya. Lütfen ya. Sen dinle bizi yani. Orada elime sopa almışım abi. Bir de bu arada bizim Haydar değişti. Haydar bizim Haydar artık taştan abi. Ne diyorsun sen? Evet abi Haydar'ı taştan yaptım. Bu sefer karşıma çıkarsa ağız burun dalacağım. Kafaya koydum. İntikam intikam yanıyorum. Etrafta dolaşmaya başladım abi. Böyle etrafı dolaşıyorum. Çılgınlar gibi geziyorum. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. İleride abi böyle pembe pembe bir şeyler gördüm. Allah Allah dedim, pembe ağaç mı olur? Sırf merak ettim. İntikam ateşimi şimdilik bir kenara bıraktım ve o pembe pembe ağaçlar neymiş onu merak ettiğim için o tarafa doğru bir yönlendim abi.
Abi dere tepe dümdüz gidiyorum. Koşuşturuyorum, durmuyorum. Önüme ne çıkarsa atlayıp zıplayıp geçiyorum ama görsen bizim sıkıntıları. Bu arada abi böyle bir dağın ortasında duran bir tane taşa denk geliyorum. Allah Allah diyorum abi, acaba bu taşın altında bir şey mi var? Niye dağın ortasında böyle tek başına bir taş parçası var diyorum. Taş parçasına bir girişiyorum tabii abi. Uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum abi. Taş parçası bir türlü bitsin diye. Vur Allah vur, vur Allah vur. Yok. Bizim elimizdeki kazma da tırt abi. Bir işe yaramıyor ki. Abi tabii bizim taşın altından ne çıksa taşın altından taş çıkıyor. Ne bekliyorduk ki zaten yani, hiçbir şey çıkmadı ortada. Diyorum Kamil devam yola. Ondan sonra geliyorum abi su gibi bir yere, diyorum ki tekneyle kim uğraşacak? Bir yüzeyim. Yüzmeyi de beceririm. Yüzsün oğlum. Ben yüz. Abi ben yüzmeyi biliyorum ama zıplayarak yüzülüyor. İlginç bir ada yani. Suda zıplıyorsun, yüzmüş oluyorsun. Böyle garip şeyler oluyor abi. O ara yağmur başladı herhalde dedim tamam. Bir de göktaşı eksik dedim abi. Bir göktaşı eksik yani, şansa bak abi. Suya girelim dedik, yağmur harbiden de bak göktaşı. Diyor ki meteor. Al. Al buyur bak. Ben de böyle bir de takıldım kaldım bak suyun ortasında. Kafayı yiyeceğim artık yani. Gemiyi de koyamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaş takıldık kaldık ya. Abi ondan sonra adaya çıkmak için uğraş dedin. Artık dedim suyun altına kalayım, boğulayım dedim. Abi boğulmaya çalıştım, boğulamıyorsun. Öyle garip bir ada yani. Boğulmak için bekledim bekledim. Boğul kardeşim. Boğulmuyor abi. Abi neler çektim sen ya. Biz koca kafalı beton Kamil olduk ama valla boğulayla olmadık yani abi. Ondan sonra sahilde duran böyle garip garip şeyler gördüm abi. Bunlar neymiş dedim. Onlara bir iki çaktım. Onlardan da bir cacık olmaz dedim abi. Devam. Bunlardan da bir halt yok. İlginç şeyler görünce de test etmeden geçemiyorum yani abi. O ara abi yine aynı şeylerden var. Ben çılgınlar gibi bir insan arıyorum. Bir yerde bir insan bulmam lazım. Bir yerde bir insan bulmam lazım. Koşuşturuyorum. Abi o ara bir kırmızı duman gördüm. Ne alaka dedim ya. Dedim ne oluyor dedim ya. Bak sen beni sanıyorsun ki atıyor zannediyorum ben. Vallahi atmıyorum ya. Cidden atmıyorum yani. Bir duman gibi bir şey geldi abi. Çıktım dumanın geldiği yere. Hiçbir şey yok. Allah Allah. Abi harbiden adadayım. Açlıkta başladı. Kafayı mı yiyorum acaba? Düşünmeden edemiyorum yani. Ama kafaya takmışım ya. Şu intikamı bir kenara bırakıp şu pembe ağaçların oraya çıkacaktık. Bu pembe ağaçlarda ne var onu da merak ediyorum. Abi dere demedim, tepe demedim. Çıktım hiç durmadan abi pembe bir taşlara geldim. Pembe pembe ağaçlar. İnanmazsın bak ya. Gerçek diyorum ya. Gerçekten o pembe ağaçları gördüm abi. Tamam Kamilciğim sen diyorsan. Tamam kardeşim biz sana inanıyoruz da hikaye bir garip yani. Adadasın. Ne bileyim değişik değişik şeyler var. Yüzemiyorsun, boğulamıyorsun. Pembe ağaçlar var. Pembe ağaç ne abi? Pembe dikenler de var. Vuramıyorsun, edemiyorsun. Öyle onları bile gördüm ben. Tamam Kamilciğim sana inanıyoruz. Sonra ne oldu abi? Abi sonra ne olacak işte? Şöyle bir durdum tepenin başında. Etrafa baktım abi. Yani insan var mı, insan var mı derken abi merdiven gibi bir şey gördüm. Bir dağdan başka bir dağa doğru çıkan merdiven gibi bir yer gördüm abi. Dedim kafaya koydum. O tarafa doğru gideceğim.
Abi indim ondan sonra oraya doğru gitmeye başladım artık. Çünkü abi birini bulmam lazım. Geçen sefer yanlışlıkla birileri adamıza gelirken bu sefer kimseye denk gelemedik yani. Bu arada abi sen hiç daha önce havada duran bir ada gördün mü? Ne Kamil ne? Havada duran ada mı? Oğlum sen ciddi misin lan? Havada duran ada mı olur oğlum? Ada dediğin dört tarafı da su çevrili olur. Abi sen bize niye inanmıyorsun ya? Gerçek diyorum ya. Ada diyorum havada duruyor diyorum ya. Ya Kemal tamam doğrusun, iyisin, hoşsun, betonsun, koca kafasın falan ama oğlum yavaş salla ya. Abi sana ciddi diyorum bak böyle laçkalık yapacaksan anlatmayalım yani. Hikayemiz çok acayip. O adadan da aşağı bir ip sarkıtılmış abi. O iple çıkılıyor adaya. Tamam Kamil sen öyle diyorsan öyledir. Anlat abi dinliyoruz biz. Sen anlat. Sen anlat abi. Sen rahat abi. Rahat salla böyle. Abi bak hala salla diyorsun. Bak ben sana diyorum yaşadığım olayı anlatıyorum ya. Benim kanıtlarım var abi. Abi o ara geldim böyle bir taş buldum. Abi böyle crafting'e benziyor ama değişik. Dedim burada bir hikmet var kardeşim. Bir zıpladım bir daha zıpladım abi. Tırmanmaya başladım halattan. Tırmandım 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 abi. Adaya doğru geliyorum. Tamam dedim ya. Adaya ne zorluklar çekerek gelmişiz abi. Neredeyse bölüm bitecek. Hala biz adada insan peşindeyiz. Abi öyle insan yapıtları bir şeyler gördüm. Böyle duvar, sur gibi şeyler yapmışlar ama hala insan yok piyasada. Allah Allah dedim bu nasıl oluyor yani. Bu nasıl bir iş dedim, bu millet nereye gitti? Tek miyim? O az önceki gördüğüm beni döven dallama falan. Orada abi bir delik gördüm. Bu arada aşağı düşüyor. Abi bizi o döven dallama manlama bunlar dedim hep mi kayboldu piyasadan? Bunları kesinlikle bulmam lazım benim abi. Dayanamıyorum yani abi. Abi geldim adada insan kalıntıları gördüm. Dedim sessiz. Buralarda kesin insan var. Kesin intikamımı alacağım derken o gördüğüm merdivene denk geldim abi. Dedim ki ben şu merdivene doğru çıkmaya başlayayım. Abi merdivenin üst tarafında da böyle altın parçası gibi parça bir kapı mapı insan yapıtı şeyler görünüyor. Dedim burada kesin bir şey var. Abi merdivende yürümeye başladım. Her şey güzel gidiyor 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 abi. Birden sonra büyü yaptılar bana sanki abi. Birden takıldım kaldım merdivende. Ya ne diyorsun Kamil atma ya. Ciddi diyorum abi. Merdivende takıldım. Olduğum yerde dondum. Sonra tekrar başladım ileriye gitmeye. Yani var ya neler neler geliyor. Ada o kadar garip. Takılıyorum mesela bak abi. Takıldım abi. Gidemiyorum abi. Deliriyorum. Yok. Bir adım ileri atsam atamıyorum. Havada asılı kalıyorum sanki ya. Tamam Kamil'cim doğru anlatıyorsun. Tamam hadi kardeşim. Çık bakalım bu merdivenden çıkınca ne gördün Kamil? Abi ne göreyim böyle şato girişi gibi bir yer. Ama böyle taştan maştan yapmışlar. Kırayım dedim abi. Arkada mı artık kapının önünde mi görmüyorum. Sallıyorum da kazmamı sallıyorum sallıyorum sallıyorum. Abi onu kırdım ondan da bir şey çıkmadı. Haydi buyur buradan yak yani. O kadar uğraştık o da boşa gitti. Abi zaten açlıktan karnım sırtıma yapıştı. Böyle sıkıntılar yaşıyorum. Hala kapıyı kıramamışım. Bekliyorum da bekliyorum. Abi artık iyice dalgınlaştım. Karnım deli gibi acıktı. Malzemeler eskidi. Artık bittim ya. Ne intikam intikam abi. Artık bittim. Bitirdiler beni. Resmen bitirdiler abi ya.
Böyle uğraşırken abi, uğraşmaya devam ederken abi birden sana kapı açılmasın mı? Abi birden kapı açılmaz mı? Birden kapı açıldı. Abi elemanla daha sen misin ben misin diyene kadar kafamızda kırdılar sopayı abi, kafamızda kırdılar. Döndük başa abi, böyle şey olur mu dedik ya. İntikam intikam bunların hepsini bir kenara bıraktım abi. İntikam alma olayı içimize kaçtı yani. Resmen kaçtı abi. O yüzden vazgeçtim. Dedim ki ne intikamı oğlum, açlıktan ölüyordum lan ben zaten. Bırak dedim oğlum, kendine güzel bir ada bul, ev bul, ne bileyim artık kafaya koydum abi. Artık intikam intikam yok. Barış, kardeşlik, huzur. Gidip kendime güzel bir ev kuracağım. İşte ne bileyim abi. Ağaçlar alacağım, ağaçlar yapacağım. Böyle geçecek abi. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü abi her gittiğimiz yerde dayak yiyoruz. Bizim Haydar'ın hiçbir anlamı kalmadı. Malzemeye kaybettiğimizde cabası yani. Ondan sonra ada aramaya başladım abi. Dedim ki kendime benim güzel bir ada bulmam lazım. Şöyle ferah, geniş, rahat bir adaya. Dedim öyle bir adaya gideyim ben. Abi o arada baktım tabii. Abi üzerimizde dayağı yedikten sonra ulan bir de kaspça çatmış mıyız? Bizim baltayı, gazmayı, Haydar'ı ya. Haydar alınır mı ya? Haydar'ıma kadar almışlar abi. Hiçbir şey bırakmamış üzerimde. Abi nasıl bir insanlara denk geldik ben anlamıyorum ki. Hem dayak yiyoruz hem soyuluyoruz ya. O nasıl bir adadayız ya? Her şeyden vazgeçtim. Dedim ki onların evi varsa benim de evim olacak. Tarlam, tapanım, hayvanlarım. Ne alınması, ne gerek yapılması gerekiyorsa hepsi olacak dedim. Kafaya koydum abi. Ondan sonra tabii düştüm yollara, adam ada peşindeyim. Benim de kıyafetlerim olsun abi. Affedersin hala mabada açıkta geziyoruz yani. Bizim de kıyafetlerimiz olmasın mı abi? Ondan sonra abi bir oraya bakıyorum bir buraya bakıyorum. Acaba diyorum hangi ada daha güzel, nereye yerleşsem, evi nereye kursam. Ben bunların derdindeyim abi. Öyle düşünüp taşınıp onları araştırıyorum. Tabii bir dönem öyle geçti. Bir dönem böyle araştırmayla. Nerede ne var onları bulmakla geçti. Abi sonra bir ne göreyim. Karşı adaların birinde sanki böyle insan gibi bir şeyler var. Dedim abi benim o tarafa gitmem lazım. Ben dedim buzdan kendimi bir tane gemi gibi bir şey yaptım abi. Affedersin oturunca arka taraf yapışıyor abi. Direkt oraya yapışıyorsun. Ona bindim. Yapacak bir şey yok dedim. Elimizde tahta yok, buz varmış. Buz parçasının üzerine koyuldum. O adada gördüğüm adamın yanına gideceğim. Kafaya da koydum. Dedim ki gideyim. Belki intikam ateşimin hani alevleneceği tutar falan. Tekrar raftan kaldırırım eski defterleri, çıkarırım eski defterleri derken. Abi buzda gidiyoruz ya, ben buz suyun ortasına gelince affedersin gövdeye kadar da suya girdik bu arada. Abi atladım sudan. Baktım o da zıplayarak yüzüyor. Dedim bu kesin noob. Ben bunu hallederim. Elime baltayı aldım abi, yaklaştım buna, yaklaştım. Bunun kafasına tam çakacağım. Baktım bu tanış birine benziyor ya. Acaba kim dedim. O arada ağaçla uğraşayım. Beni dedim çaktırmayın. Şöyle ağaçla ben uğraşıyormuş gibi yapayım hani. Bir baktım anam bu da bizim beton kamillerden dedim Erberk. Allah'ım sen.
Yar ya dost olmasa zaten dayağı yedi abi dedim, intikam ateşimi bunu da alacağım. Bir iki tane çaktım buna, baktım sesini çıkartmıyor. Enerjisi de düşmüyor. Dedim uğraşmaya gerek yok. Bu da koca kafalı beton Kamil. Buna böyle beton olduğundan dolayı bu elimizdeki balta işlemez. Onu bir kenara bıraktım, orada ağacımı toplamaya başladım. O da zaten miyav miyav demeye başladı. Çocuğun kafaya fazla vurduk herhalde. Ne oldu o da yani insanda hayvana dönüştü. Abi ben bu adada normal biri yok ki. Vay be adada birinin sorma abi çatmaz mıyım? Bu da aslanlardan Erberk işte. Yanıma denk geldi. Ama diyorum ya çocuğun kafaya sağlam vurduk. Kendini kedi zannetmeye başladı. Gemimi mi yapayım da alayım çocuğu gezmeye çıkarayım. Bu adada hiçbir şey yok. Çocuk için geldik. Abi gemide tek kişilik galiba da şöyle bekleyeyim belki gelir. Buna seslendim. Pişt, pişt, Erberk gel oğlum buraya, bekleme oralarda bak. Öyle zıplayarak atlayarak bu denizler geçilmiyor. Çok zorlanırsın yani evladım dedim gel. Atladı abi gemiye, bindik. Ondan sonra aldım bunu yanıma, düştüm yollara. Hala miyav diyor çocuk. Bak yemin ediyorum çocuğum var ya kafaya çok kötü vurduk. Direkt travmaya girdi. Ya sen ne diyorsun gerçek? Abi harbiden son miyav dedi çocuk kayboldu bir anda piyasada. Çocuk Nirvana'ya erdi ya. Yemin ediyorum hayvan oldu. En son ne olduğunu da anlayamadık. Atomlarına parçalandı, kayboldu gitti çocuk ya. Oğlum beton iyisin Kamilcim, güzelsin de bak. Yani sallamanın da bir adabı var, atmanın da. Abi bak böyle diyeceksen biz bunu çekmeyelim yani. Böyle şey mi olur abi? Garip bir yere düştüm diyorum. Hiç kimsenin görmediği bir yer diyorum. O arada bir tane elemana denk geldim abi. Bu elemana da dedim gel buraya. İntikam. Senden alacağım intikamı. O ara baktım enerjim azalıyor. Bir şeyler yiyeyim dedim. Bir şeyler yiyeyim dedim. Ona da çaktım. Onun da enerjisini azalttım. Hemen bir şeyler yiyeyim dedim. Enerjimi arttıracaktım sözde. Abi açlığımı arttırdım. Enerjimi düşürdüm. Nasıl yiyecekmiş bunlar ya? Yiyecek yemeği bile beceremiyoruz. Affedersin neremizde yiyoruz biz bu yiyeceği? Adam bize bir tane vursa gittik ya. Al. Al. Sözde intikam. Dayak yeme manyağı olduk abi. Adada Şamaroğullarına döndük ya. Erberk'e döndük abi. Sağa sola miyav hav hav demeye başladık abi ya. Ya biz ne hale düştük ya. Bir de bir ada buldum abi. İlk doğduğum adaya benziyor. Yani ada garip bir yer. Her şeyini kesmişler ama hiçbir şeyini toplamamışlar. Orada biraz malzeme topladım kendim ama ağlıyorum abi. Hüngür hüngür yani. Bizi diyorum abi kediye köpeğe hayvana çevirdiler diyorum abi ya. Nasıl bir adaymış, nasıl bir hayatmış, ne zaman alacağız biz bu intikamı ya? Böyle olur mu abi ya? Neyse abi ben ilk doğduğum adaya benzer bir yerde doğdum. Kendime de o yandaki adayı görünce zaten yanındaki adayı başta sevmiştim. Ben oraya tam kurulacakken o elemandan dayak yiyince vazgeçmiştim. Yine dayak yiyince anladım ki ben buraya yerleşeyim. Kalemi kurayım. Kalemin içerisinde kendime küçük bir komün hayat kuracağım. Tekrar o en son o çocukları kavgada görüp de ayırdığım adadaki tepeye geldim abi. Oradan böyle etrafa bakarken ben bu intikam işinden vazgeçeyim. Kim karşıma çıksa dayak yiyorum. Yemek yiyip enerji alacağım diyorum, enerjim düşüyor. Ben bu işi beceremiyorum abi dedim. Kendi kendime dedim ki ben artık bundan sonra kafaya koydum. Ben bundan sonra artık intikam intikam yok. Adamı kuracağım, kendimi geliştireceğim abi.